Selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İyisiniz? Umarım iyisinizdir. Hepiniz efendim İran serimizin ikinci videosuna hoş geldiniz. Öncelikle yorum yapan ve beğenen arkadaşlar çok teşekkür etmek istiyorum. Sağ olun, var olun destekleriniz için ve kameramın yerini evet değiştirdim. <laughs> Yorumlarda da yazdığım gibi arkadaşlar, ben bir çocuk sahibiyim. Yani evli olduğum için bir oğlum var. Şimdi onunla bazen tahmin edebiliyorum. Bazen bir arada bir açıklık bırakmam gerekiyor. Bir hafta gibi önden gitmem gerekiyor ki ekstra hani çocuk bir şey olursa yani o açığı kapatabilmek açısından hani günlük atamıyorum maalesef. O yüzden siz o yorumu yazdığınızda ben çoktan Türkiye serisini çekmiş, İran'da bir videosunu çekmiştim. Yani İran aslında güncel olandı, öyle bir şey var. Neyse hallettik diyelim, hallettik diyelim. Şimdi artık kameramızı sizin istediğiniz bir bölgeye koyduğumu düşünmekteyim efendim. Şimdi İran'la hatırlarsanız ben de hatta şöyle bir bakayım. Çünkü ben de bayağı bir oldu oynamayalı. O yüzden bir tık tam hakim değilim. Böyle bir kontrol edelim yani. Babil serisi yapıyorduk hatırlarsınız. Şimdi Babil serisi yapabilmemiz için de Türkiye'den biraz toprak almamız gerekiyor maalesef. Hatta bence bayağı bir toprak almak gerekiyor. Suriye'yi de aldı şu an Türkiye. Yani biz tabii ben muhtemelen şu civarda bir toprak alımı yapacağım hemen hemen. Yani savaşı kazandığımız elimizden geldiğince. Tabii ki de Babil medeniyetindeki illere öncelik vereceğiz efendim. Onun dışında şu an için savaşa hazırlık aşamasındayız. Hadi bismillah diyelim. Danışmaları terfimizi edelim. Hayda hayda bas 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 bas. Ne demek mirasım yok? Ne demek mirasım yok? Mirasımız var. Mirasımız olacak. Şu an artı 170 dukattayız. Galiba dukat var. Ben altın diyorum ama birçok oyunda öyle geçtiği için dukat kelimesi çok daha fazla geçtiğini görmekteyim. Şu anda bayağı aslında tasarruftayız. Güzel. Başkentimizi hemen yükseltiyoruz. Askeri akademi önemli abi. Ben nasıl geldim buraya? Heh. Askeri akademi ve generallerimizin akademisini arttıracağız. Şu an için başka onun dışında bir eksiğimiz hükümet olaraktan efendim bir eksiğimiz görünmemekte. Çok güzel. Artı 172 dukat kadar günlük bir kazancımız var. Bu da çok güzel bir miktar diye düşünmekteyim. Galiba ekonomi olarak birçok binayı elde etmiştik. Artık birçok hususta birinci miyiz peki? Birinci miyiz peki? Şuradan galiba görülüyor. Her şeyde birinci değiliz. Çünkü daha ekonomi basmadık. Evet. O olabilir. Ona yapacak bir şey yok. Bir de arkadaşlar artık videomuz Yunanistan ve Türkiye savaşta. Tam Türkiye arkadan vurmanın zamanı. Suudi Arabistan'la da ittifakmış. Benim pek ittifakım var mı? Tabii ki de yok. Bir tane ittifak. Yok mu ya bir tane? <laughs> Bir tane yok mu?
Bu arada arkadaşlar hani onu da söyleyelim. Şimdi şöyle bir durum var. Videolarımızı efendim yarım saate çekeceğiz bundan sonra. Çok fazla uzun hani olduğunu dair geri dönüşler geldi. Ben hani olay akışının kopmaması açısından genelde bir saat tutmak istiyorum ama sanırım bu olay çok da samimi bulunmadı. Yani sevilmedi yani öyle söyleyeyim. Ha, Rusya ile ittifak olursa ben bu savaşı alırım. Hayır, ben Rusya'ya basmıştım ama. Çok güzel. İran, Rusya ile ittifak olduk ve Türkiye'ye karşı savaş hemen şu an açabilirim. Ver bakalım sen. Oh, ordu morali de bastık. Şu an ne kadar askerimiz var? 300 bin şu an için güncel askerimiz var. 3 kanattan komutanlarımız da gayet iyi yani. Komutanlarımız gayet güzel. Yalnız Suudi Arabistan'dan bize bir kuvvet geleceği için ordumu Vakast bölgesini kaydırmak istiyorum. Bir ordumu. Bunların konumlarının iyi olduğunu düşünüyorum. Bence bu şekilde iki evet bence de iki ordumun konumu şu an gayet makul bir seviyede olduğunu düşünmekteyim. Onun dışında abi her şeyimiz yaptık ve mecburiyeten Türkiye'ye savaş açmak mecburiyetindeyiz. Babil Devleti'ni kurabilmek için ve savaşımız sanırım. Dur ordum gitsin bir önce. Git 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 git. Kal orada. Sen nereye gidiyorsun? Ha, bir tane uçağı var sadece. General de yok. Peki. Savaş ilan et Rusya. Çağıralım ve savaş başladı. Galiba açmıştım yapay zekayı. Evet. İlerleyişi geçti. Suudi Arabistan'daki birliğimiz Suudi Arabistan'a nedense saldırmadı. Güzel. Burada Ağrı bölgesini işgal etti. Komutanımız Behnam. Burada da var. Ali Nazar komutanımız şu an işgallerine devam etmekte. Çünkü hazır Türkiye Yunanistan'la uğraşırken ki o savaş da galiba bitmiş şu an. Bakayım. Evet, ateşkes imzalamışlar. Yunanistan'a da iyiymiş Türkiye bu arada. İyi bir ittifaktı evet ama medeniyetimiz gereği maalesef saldırmak efendim mecburiyetinde kaldık. Şurada 27 kişilik bir kuvvet var. Kim gidiyor? Ali Nazar komutanımız gidiyor. Lan Rize'ye gitsene Behnam. Adam orada, koş koş. Saldır saldır. Oho. Evet gitti. Rusya'dan takviye geliyor ama Rusya'nın takviyesi orada pek de işe yaramayacak galiba. Evet, İran'daki bir birliğimiz kaçtı şu an. İyi olmadı bu. Türkiye'nin ne kadar askeri var? Yok yok. Geri dön, geri dön. Döverler seni. Geri dön. Geri dön. Aa, 100 kişi olduk geriye. Güzel. Tamam, Suriye bölgesini işgal etmiş bizim iki tane ordumuz. Bir ordumuz onları oyalamış gibisine oldu biraz.
Tamam, Rusya'da takviye geldi. Çok güzel. Rakip seçelim. Rakip olarak yani Özbekistan seçebiliriz. Hem bize yakın hem de ekstra bir durumda onlarla mücadele etmemiz daha kolay olacaktır. Burada bir savaş. Güzel. Buradaki savaşın yüksek ihtimalle evet. Aldık. Türkiye'yi burada yenmiş olduk. İlk yendiğimiz savaş oldu şu an Türkiye ile savaşımızda. Yine bir rakip gitmiş bizim. Türkiye seçelim. Zaten savaştayız şu an. Ordusunu bitirelim lütfen. Behnam komutan. Yönlendiriyoruz. Güzel. Burada da evet, Müslüm komutanı yenmiş olduk Türklerin. Yardım yardım yardım. Ruslar tokat yedi orada. Takviye geldik. Büyük savaş. Nasıl gidiyor şu an? Biz kazanıyor gibiyiz sanki. Aynen. Güzel güzel. Güzel. Takviye takviye devam et. Devam et. Bu yapay zeka neden bunları bitirmiyor ya? Güzel. Çok güzelsin. Tebrik ederim seni. Seni tebrik ediyorum. Devam et. Evet. Toplanma. Toplanmalarına izin verme. Tamam. Suriye bölgesinde de oo güzel. Suriye bölgesinde de 3 ordusunu mağlup ettik. Türkiye'nin ve Babil medeniyetine dair adımlarımız devam ediyor. Süper. Devam. Devam. Biraz hızlandırdım tabii artık. Burada bir savaş yok şu an için. Çünkü galiba Türkiye'nin askerleri çok kayıp yaşamış ya arkadaşlar şeyde. Yunanistan Savaşı'nda. Daha çoktu çünkü bir önceki bölümde sanki. Ha bizim bir aynen bizim bir ordumuz Suudi Arabistan'la uğraşıyor. Bakalım. Burada bölgede işgal ediliyor şu an. Çok böyle ahım şahım bir şey yok. Savaşı kazandık ama biraz daha kuşatmaya devam edip evet yağma elde etmek açısından, gelir elde etmek açısından devam edeceğiz. Suudi Arabistan durumu nasıl? Burayı hiç saldırmadık bile, hiç umursamadık bile bunları şu an. Yalnız Rusya'nın da askerleri çok az. Neden? Rusya gayet büyük bir devlet şu an. Neden bu kadar az askeri var? Yakma yağmala diyebiliriz. 50, 13, 63 kişi yani ben mi yanlış görüyorum? Küçük bir isyan, ha, ufak gruplar var ama çok da ahım şahım bir grup değil. Tamam, yeter bu kadar. Yani hemen hemen iki katımız kadar bir kayıp vermiş karşı taraf ve savaş yorgunluğunu gerçekten dibine kadar yaşamışlar. Şimdi geldik abi bizim olayımıza. Burada biz şuradan demiştik sanki şu Silifke şöyle almam lazımdı sanki. Yani bende öyle bir bilgi var. Evet, Güneydoğu, Suriye'nin kuzeyi olmak üzere devam ediyoruz. Lübnan, Filistin bölgesi. Güzel. Suriye, burayı niye alamıyorum? Maliyetim yetmiyor mu? Heh, tamam, Muş'u bırak.
Yanlış tuşa bastım. Muhteşem. Peki o zaman şöyle bir şey yapalım. Bahaneyle hadi gelmişken bir daha bir göz gezdirelim. Aslında öyle çok da bir bölge yok. Burası neresi? Şırnak. Şırnak, Siirt. Hatta şöyle yap. Şırnak, Akçaada, Mersin bölgesi ve aynı zamanda Filistin bölgesine kadar giden bir sınırdan bahsediyoruz. Şuralar falan yok mesela. Peki. Peki ver abi sen bana fırçayı bir daha. Neresi dedik? Mersin. Mersin, Akçaada bulmamız lazım burada bir tane. Akçaada şöyle. Hadi biraz daha geniş alalım. O kadarcıktan. Şırnak, Siirt, Köprübaşı, Elazığ. Şu bölgeler Mardin. Evet. Suriye'nin yine kuzeyi Assan. Tamam. Filistin bölgesi ve Lübnan bölgesini alıyoruz. Kaç puanım? 64,5 puanım kaldı. Tamam. Şurayı bitirebilirsem. Şimdi 35,8 kaldı. Şu alt kısım değil kesinlikle. Bunu bildiğimiz için bence Van bölgesini de alabiliriz ya. Eğer puanımız evet. Buralarda biraz daha hem de sınırlarımızın güzel durması açısından 0,8'lik bir şey kaldı. Geride pek ahım şahım bir şey kalmamış. Baksana Türkiye ne kadar büyüdü. Aslında çok iyi bir müttefikti ama abi yapacak bir şey yok. Formasyonumuzun bedeli bu şekilde, evet. Aa, burası kalmış Yenice. Olmaz, olmaz. Erciş'i bırak, Erciş'i bırak, Erciş'i bırak. Yenice'yi al. Ne demek puan yetmiyor? Heh. Galiba bu sefer Babil medeniyetini kuruyoruz. Talebi onayladık. Çok güzel barış anlaşmamız oldu. Şimdi bir yavaşlayalım. Çok güzel. Asimilasyon işlemlerimizi yaptık. Evet, inşaat süresi ve evet inşaat maliyeti her zaman bize sıkıntı çıkaran işlerin başında geliyor maalesef. Bunun dışında formasyon oluyor mu şu an? Yapma be abi ya. Şu kadarcık şey için mi ya? Ay bu nedir ya? Bu nedir ya? Bu nedir ya? Filistin bölgesi değilmiş burası. Lübnan bölgesiymiş. Ben yanlış görmüşüm. Hü, tamam. Aa, komutanımızın biri vefat etmiş. Allah rahmet eylesin. Hemen Habib komutanımızı bölgeye sevk ediyoruz. Ve ordularımızı biz bir Tahran merkezine toplayalım. Ordunun moralini düşürelim. İnsan gücü durumumuz ne durumda? Çok kötü durumda. O yüzden insan gücünü arttırmak için ordu bakımını da arttırıyoruz. Tamam. Tahran'ı geri çektik. Binalar diyelim. Biz yine bir üretimden parayı kırmak adına şöyle önemli çiftlik gelişmelerini yapalım. Biraz da zamanı tabii hızlandıralım. Bu kadar da yavaş gitmesin canım. Başkentimiz zaten full. Güzel. Çok güzel. Güzel bir ilerleyiş oldu ama Mısır'la aramıza zarar vermek zorundayız. Hatta bence Türkiye'yle aramızı kötü tutalım ki Türkiye'de saldırırız ilerleyen süreçte. Rusya ile iyi tutalım. Hindistan'la iyi tutalım. Arkada çok büyük bir güç. Çin'le de aynı şekilde. Aynı şekilde Kazakistan'da da öyle. Başkenti tekrar yükselttik. Güzel.
Evet. Alay sınırı. Kesinlikle alay sınırı basmamız gerekiyor. Bunun acısını çok fazla yaşıyoruz. Endonezya şu an ekonomi olarak çok büyümüş ve prestiji yüksek bir ülke. Nüfusa bak, 4 katımız. Üzücü. Balık her yerde. Balıklar iyidir, yeriz. Güzel oldu. Yani oradaki o Mısır detayı biraz üzdü evet ama bence bir, yani şöyle söyleyeyim. Arabistan bölgesindeki ve Orta Doğu'daki bu diyarın birliğini sağlamadan da onu, yani o formasyonu kurmak zaten biraz saçma olurdu açıkçası bence. O yüzden güzel oldu. Sıkıntı yok. Bu bölümde elimizden geldiğince formasyonumuzu kurmak adına faaliyetlerimiz devam edecek. Ve önce Orta Doğu'daki ve Suudi Arabistan'daki birliği sağlamamız gerekiyor. Oğlum Türkiye'de ne güzel madenler varmış lan oğlum. Gerçekte de böyle de oyundan böyle değil. Nasıl? Gerçekte de böyledir herhalde diye düşünüyorum ama neyse. Zeytinlik. Severiz. Siyah zeytin, yeşil zeytin güzel olur. Güzel. Vergi verimli geç. İl bakımı altyapı maliyeti evet. Evet kesinlikle. Yemen'le de aramı kötü tutabilirim. Çünkü Yemen'i kesinlikle saldırmayı düşünüyorum. Umman'la da aramı kötü tutacağım. Onları da saldıracağım. Bahreyn'le de aramı kötü tutacağım. Buradaki birliği benim bu bölüm sağlamam lazım abi. Türkmenistan'la yani aramda bir şey yok. Hoppa gel bakalım sen gel bakalım. Şimdi hemen ordularımızı yığıyoruz abi. Muş bölgesine birinden Niğde'ye gönderdim. Hemen şöyle yanaş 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 yanaş. Güzel hızlı hızlı dön abi dön abi. Biri Muş'a gitti. Diğeri de mi gitti? Sen Niğde'ye gel. Tamam hazır böyle zayıflarken yani çok kendilerini toplamamışlarken efendim Türkiye'ye bir savaş daha atsak iyi olur ama aramız kendi kendine düzelmiş. Hemen biraz zaman hızlandıralım. Türkiye'deki şu parça... Aa, Mısır savaştı oğlum. Romanya ve Şili savaşta. Çok seri bir Mısır savaşı vermedik mi? Zayıflasınlar öyle saldıralım. Biz şu an Türkiye'ye saldıralım. Rusya'yı savaşı çağırdık ve savaş başladı. Hadi bakalım. Hemen İspir, Karaman bölgesini askerlerimiz işgal etmeye başladı. Ankara civarında bir birlik var. Doğuya giden bir birlik daha var. Ruslar yukarıdan geldi. Ruslar güzel. Orada bir savaş. Ah generali yokmuş. Güzel. Burada bir savaş. Yedik bunları da Rusların birliği sayesinde. Çok güzel. Yalnız Rusların askeri gerçekten az. Yani Neden? Asker danışmanım ölmüş. Suikast mı uğradı? Ne oldu lan? Şöyle yapalım. General saldırısı ve kuşatma etkinliği verelim. Çünkü saldırı şu an çok vahim, önemli. Güzel. Çok güzel. Maalesef Türkiye'mizi işgal ediyoruz. Güzel. Buna da aldık. Yapacak bir şey yok. Yani bir nevi aslında eski Pers İmparatorluğu'nu da kurmuş olacağız bu bölümde. Yani hatta Yunanistan'a kadar da gitmeyi düşünebiliriz. Eski Pers İmparatorluğu'nda olduğu gibi. Yani sadece Babil medeniyetini kurup da bırakmak açıkçası beni çok da cezbetmedi ya, öyle söyleyeyim. Beni cezbetmedi abi. Güzel, o küçük direniş grupları var. Onlar çok aşırı mühim değil. Savaş puanı kazanmak adına biraz daha bekleyip Suudi Arabistan'ı işgal girişiminde bulunacağız. Burada Kambiz komutanımız adam saldırıyor ya. Saldırıyor abi adam. Hindistan. Kabul vallahi. Hindistan'la savaşmak istemem şu an. Önümde bir Mısır seferi ve Türkiye savaşı varken şu an doğuya dönmek istemiyorum yüzümü. O yüzden ne oldu? Ya küçücük bir yer için iki tane ordu mu gidiyor? Heh, Suudi Arabistan'ı işgal edelim hızlı hızlı hızlı. O kadar da güçlü bir ülke değilim zaten. Tık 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 tık. Evet, çok güzel. Çok güzel. Devam. Evet. Bitti galiba artık. Evet. Hemen talepte bulunuyoruz. Fırçamızı elimize aldık. Bu bölgeyi ver bana sen. Bu bölgeyi ver bana. Kıbrıs'ı da almak istiyorum artık. Kıbrıs alayım. Şuradan bir çizgi çekeyim. Şöyle, şöyle. Çok mu fazla gelecek? Sanki biraz fazla gelecek gibi ama. 100.04. Peki bir yeri bırakabiliriz. Samsun var. Sorgun. Sorgunu bırakırım. 99.5 benim için makul bir sayıdır. Savaş tazminatı talep etmek zorundayım. Ve direkt para alabiliyor muyum? 764. Böyle yaparsam aylık geliri 20.43'ten 2160'ya kadar. Yok, o zaman direkt nakit alayım ben. Nakit cash para alayım. Cash para iyidir. Cash para versen bana. Tamam. 5.9 puanım kalmış. Yani burada da zaten al Makedonya Cumhuriyeti'ni bırak vereyim hadi bir de. Talepleri onayladık gerçekten bu arada. Çok büyük zayiat verdik diyebiliriz. Yine ordumu Tahran'da toplamak istiyorum ben. Toplanın abi. Hemen asimilasyon işlemlerimizi yapalım. Din değişikliği ve mevcut medeniyet mirası. Evet. İnsan gücü, savaş genişliği. Evet, savaş genişliği önemli ama o değil. Araştırma puanı basalım.
Nükleer reaktör yükseltiyoruz. Abi İran dedin mi böyle şeyleri sever İran hükümeti. Böyle şeyler önemli şeylerdir. Benim galiba ordu ölçeğini artık böyle sıfır, direkt sıfır falan yapmam lazım. Nerede o? Ne oğlum? Bu değil, bu değil. Tamam. Benim ordumu her zaman görmem lazım. Şimdi bir tane Tunceli bölgesine gönderelim. Bir ordumuzu. Bir ordumuzu. Bu da neresi? Neresi makul? Şöyle bakayım. Orta civarlardan. Hamil bölgesini gönderelim. Diğer bir ordumuz zaten Hindistan'da barış yaptık. Diğer Türkmenistan ve Özbekistan aramız iyi. Diğer bir ordumu da arkadaşlar Nikosya, Kıbrıs açıklarına gönderebiliriz. Böylelikle batıya açılacağımız, batıya sefer yapacağımız daha belirgin olmuş oldu. Aa, komutanımız ölmüş. Ebrahim komutanımız geldi. İbrahim değil ama Ebrahim. Şimdi Mısır'la aramız berbat. Buna tamamız. Tunus'ta bir ittifakı var. Ateşkes sağlanmış. Yalnız Mısır çok büyümüş. Roman, Çad ve Sudan'la savaşmış. Yani bilemedim şu an neden bu şekilde bir ilerleyiş hoppa oldu. Tamam, idare danışmanımız vefat etmiş. Allah rahmet eylesin diyelim. İl bakımı ve inşaat süresi bizim için mühim. Hatta Afsin Bey bu konuda bayağı iyiymiş. Bunu seçtim. Çünkü inşaatı çok fazla yapıyoruz. Ordu bakımı artık ihtiyacımız değil. 305 dukat mı? Manyak gibi para var şu an. Avantaj puanı. Alay sınırı basalım. Alayları yükselt diyelim. Yeni İHA'larımız ordumuza katılmış oldu. Şimdi artık liman kentlerimiz var. Liman kentlerimizi bastık arkadaşlar. Yeni aldığımız bölgedeki yine üretim tesislerini kurup artık idari binalar yapacağız. İdari. Yani yok belediye binası, mahkeme binası gibi idari binalar yapacağız. Hatta biraz da insani güç için kışlaklar yapabiliriz. Aynı zamanda ekonomi veren askeri binalar da çok hoş oluyor. Onları kullanabiliriz İran devleti olaraktan. Çünkü İran devleti normalde de bu şekilde hizmet veren bir devlet. Yani askeri binalarla. Gel bakalım hurma falan filan. Güzel. Şimdi yönetime geldik. Yönetime geldik arkadaşlar. Aşağı iniyoruz. Hiç hastane yok. Üzücü. Şöyle ortaya karışık bir hastane yapayım dedim. Hepsini Türkiye yaptı. Tebrik ederim. Aa, öldü. Kim geçti başa? Mansur Bina. Mansur Bina Bey geçti. İstihdam süresi ve altyapı geliştirme maliyetlerini düşüklük bize sağlıyormuş.
Ek bina, evet. Evet. Neden ek bina açtık? Çünkü çok fazla sıkıntı oluyor ilerleyen süreçte arkadaşlar. Bina inşa etme konusunda çok büyük sıkıntı yaşıyoruz. Oğlum general ne ara öldün sen ya? Gel bakayım. Şapor. Bu Amerikalı benziyor ama İran'a benzemiyor. Onu ayıktırayım da o belki bir casus falan. Kırım Cumhuriyet Savaşı'na katıldık şu an bir anda. Yardıma yardıma git. Ha, hepsini dövdük zaten burada. Polonya ile bir dostlukları varmış sanırım. Şu gir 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 şuraya gir şuraya gir. Gir araya al araya al. Çok güzel. Gitti. Geçmiş olsun. Kırım Cumhuriyeti'nin Rusya'nın işgalini de göz gezdirmiş olduk. Konuşamadım bir an. Toplan. Toplan. Toplan yine aynı şekilde. Kıhoy bölgesini toplanın abi. Güzel. Senin bir tane yine Ulaş bölgesini gönderelim. Sivas'ın alt kısmı bir Rutba'ya git sen de. Sen de gel abi. Sen de Kıbrıs'ı gönderdik. Çok güzel. Şu an 3 tane ordum var. Yani 20 binlik bir kuvvet daha çıkarabilirim ama bence gerek yok. Bu şekilde makul. Bizim biraz idari bina, hastane falan yapmamız lazım. Biz hastane hiç yapmamışız ya. Üzücü. Aram gergin. Evet. 81 agresif genişlemem var. Tekrar saldırıp bölgeyi işgal edebilir miyim? Evet. Ama şu an yapmayacağım. Şurası ki. En büyük üretici. Harika. Ver avantaj puanı bize. Alay sınır açalım. 30 binlik daha. Tamam, duru koysun. Hindistan şu küçücük yer almış. Türkmenistan'da bir büyüme var Kazakistan'a karşı. Bunlar kendi aralarında kapışıyorlar böyle ama. Şu an dünya genelinde durum bu şekilde. Almanya küçülmüş, Fransa büyümüş. İtalya büyümüş, Macaristan fena değil. Polonya gayet iyi bir büyümesi var. Geri kalan aynı. Geri kalan hiçbir şey yok artık. Oturduğu yerde bizim durumumuz iyi deyip hiçbir şeye karışmıyorlar. Üretim gelir ve verimliliği. Evet, kesinlikle bunu da basmalıyız. Ver, hastane ver. O kadar para birikiyor ama yani biraz hastane yaptık. Para kalmadı. Çok pahalı abi. Dubai, Tahran. Bizim bu hastaneleri yapmamız lazım. Hastane yok memlekette. Herkes tüberküloz oluyor. Verem oluyor. Ölüyor herkes ya. Millet nasıl devam edecek hayatını? Nasıl bir nüfus artışı olacak ya? Nüfus artışı yok bu memlekette. Dol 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 dol. Bu arada nükleer tesis de aslında yapmamız lazım bizim. Şu an biraz hastaneyi ben öncelik verdim ama bir dahaki bölümde bütün paramızla muhtemelen nükleer tesis inşaatımızı hızlandıracağız. Çünkü nükleer tesis biliyorsunuz çok önemli. Aynı zamanda roket fırlatmamız için de faydalı. Şu an dünya üzerinde roket fırlatan devletler var. Çünkü yer yer ben oyunun ortasında duyuyorum yani roket seslerini. Ve İran'da bunların eksik kalır bir devlet olmadığı için.
Yani son zamanlarda özellikle bizim İran'ı daha çok bu konuda güçlendirmemiz gerekiyor oyunda. Rusya ile ittifakım bitti ve benimle tekrar ittifak olmayacak kadar morali bozuk aramız. Çok güzel. Seni tebrik ediyorum. Yani tabii agresif genişlememiz yüksek olduğu için şu an kimse bize ittifak olmayabilir. Kendileri bilir yani. Ben güveniyorum orduma ve ülkeme her açıdan. O banker komutanı iyiymiş. Bunu alalım, bu yanımızda dursun. Dayı komutan seçiyorduk ya. Yani bu kayıt işi biraz cıvıttın gibi ama neyse. Habib. Kereste furyası onay. Ben bunun ismini okuyamam. Mehdi. Al abi Mehdi. Esfandiyar. Başka? Kamyar. General al. Hazırda bulunsun Peyman. Bunlar hazırda duran komutanlarımız olmuş oldu. Hindistan'la anlaşmamız bitmiş. Yapacak bir şey yok. Yolsuzluğu azaltmak için Yüce Mahkemeyi arttırdık. Devletimiz her geçen gün büyürken bizim tabii bu şekilde bir yolsuzluğu karşı mücadelede bulunmamamız doğru olmazdı. Şimdi hastane faaliyetlerine devam ediyoruz. Altın yetmedi ama birçok nokta yaptık en azından. Bu sevindirici. Bizim kendi İran topraklarımız hastanesiz kaldı. Diğer her yeri yaptık arkadaş. Bu şekilde olmaz ama söyleyeyim mi? Çok pahalısın ya. Bu maliyete bak. Hastanenin maliyeti bu kadar pahalı olabilir mi ya? Otomatik vergi toplama. Oo. Ama bu bölümde vergi yapmayacağız. Bu bölümde vergi binası olmadan ekonomik sadece, yani sadece ekonomi üzerinden para kazanmaya çalışacağız. Aslında bir nevi arkadaş İran'la bu iş uyuşuyor bize. Neden diye sorarsanız İran biliyorsunuz İslam Cumhuriyeti diye geçiyor. Tartışılır bazı şeyler. O ayrı mevzu. Oralara girmeyelim işte. Yani İslam'da böyle bir vergi sistemi olmadığı için yani üretimden kazanmak hem devlet yapısı olarak hem de onların görüşü olarak bu oyunda da o formasyona uygun olmuş olacak. Öyle anlatayım. Efendim alay sınırı arttırın. Bir başka özelliğimizi bastık. Askeri ne var? Neyimiz eksik? Ne alabiliriz? Bakıyorum şöyle. Çok şeyimiz eksik. Yani öyle böyle değil. Peki şu en yukarıda bizim yarım bıraktığımız bir şey var mı? Birimlerin saldırısı. Agresif genişleme de aslında önemli ama birimlerin saldırısı diyelim. Böyle eksik yedik olmasın. Özbekistan. Bir daha seç.
Şimdi hastane tamam mı? Abi tamam. Şimdi sıra geldi bomba sığınağı arkadaşlar. Bomba sığınağının önemi hususunda size bir şey söylememem gerektiğini düşünüyorum. Söylemeye gerek duymuyorum. Şimdi bir dahaki bölümde yaşayacak olduğumuz bu büyük savaşlarda elbette bize de roket atan arkadaşlar olacak. Türkiye ve Türkmenistan'ı seçeceğiz. Yani biz de roket yiyeceğiz. Bu belli. Madem roket yiyeceğiz, buna hazırlık yapmamız gerekiyor. Yani nüfusu kaybedersek hem insan gücümüzü hem de ekonomik varlığımızı maalesef kaybetmiş olacağımız için bizim bir hayli sığınak ihtiyacımız var. Hatta ben biraz arttırayım. Çok da bir şey artmadı gerçi ama biraz arttırayım. Bomba sığınağı diyelim. Şu bölge. Tahran'ı yaptık mı? Tahran'ı yaptık öyle değil mi? Başkent. Yani. Başkenti de yapmayıp bıraksaydık zaten mevzuydu yani. İran'ın doğu kısımlarını da yapmakta fayda var. Güzel. O kadar çok inşaat yapmamız lazım ki şimdi mesela biz bunları yapıyoruz ama ileride başka bir bina yapacak olduğumuz zaman sıkıntı yaşayacağız. O yüzden benim belediye binası da yapmam gerekiyor aslında. Ama ben her an her şey olabilir diye düşündüğüm için kahve popülaritesi artmış. Güzel, afiyet olsun. Ekonomik danışman ani ölümü. Kilit danışmanlarından birinin beklenmedik bir şekilde vefat etmesi trajedi liderliğimizin kalbine çarptı. Suikaste uğramıştır. Ne olacak başka? Her zamanki dünya şeyler yani. Arkadaşlar. Dikkat edecek. Kollayacaksın kendini. Devir öyle yani. Kusura bakmasın kimse. Kollayacaksın yani. Güzel bomba sığınağı. Hadi bit, bit oğlum. Hadi yapabilirsin. Çok az kaldı. Süper. Bu iş bu kadar. Evet, bomba sığınağımızı yaptık. Ana. Beyler biz suikastı gidiyoruz ha. Üretim geliri verimliliği. Bas. İnovasyon. Alay sınırı lazım bana. Artı 9 ver. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Biz var ya taklaya gidiyoruz bak. Ekonomik altın miktarı danışma. Olur. Bizim adamlara suikast <laughs> girişiminde bulunuyorlar. Kesinlikle bunun başka bir açıklaması olamaz yani. Evet, gördüğünüz üzere arkadaşlar bu bölümde de Babil medeniyetimizi bir adım daha ilerlemiş olduk. Türkiye Savaşı'nı kazandık. Suudi Arabistan zaten bizim için çok bir şey değildi ama Türkiye bayağı bir güçlenmişti. Türkiye'ye nazaran da gücümüzü güç katmış olduk. Şimdi İtalya birinci sıraya geçmiş. Biz ikinci sıradayız ve 357 dukatlık bir gelirimiz var şu an İran medeniyeti olarak. Artık bir dahaki bölümde muhtemelen nükleer santral dışında belediye binası basmaya çalışacağız. Eğer paramız yeterse ve umarım Babil medeniyeti kurmuş olacağız. Buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.